Ve merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Canlı yayından önce yani şu an ben bu videoyu canlı yayından önce çekiyorum. Canlı yayından sonra da yollayabilirim. Ama bir ihtimal canlı yayından önce yollayacağım videoyu ama canlı yayından sonra yollarsam arkadaşlar söyleyeyim yani canlı yayından önce çektim ben bunu. İhtimalle önce yollayacağım. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Minecraft'la ilgili gerçekler. Bazı kolay şeyler yapılması kolay. Şimdi ilkine başlayalım. Bunu yapmışım ben. Şimdi arkadaşlar burada bir sandık var. Ben sandığımı şöyle yapalım. Şöyle şunu da şöyle koyalım. Ben bir şeyim mesela. Böyle. Dın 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 dın. Aa, hazine, hazine, hazine. Hazineye nasıl gideceğim? Nasıl mı? Arkadaşlar bunu hazırlamak çok kolay. Bakın. Arkadaşlar çok kolay. Ben nasıl yapıyoruz ve bom bom. Aa, yol açıldı. Arkadaşlar bunu nasıl yapıyoruz hemen göstereyim. Arkadaşlar şimdi şunu şöyle alıyoruz. Şunları alıyoruz. Şimdi hop böyle bir blok gibi böyle üst üste koyacaksınız arkadaşlar. Böyle hop hop hop. Neden böyle oluyor? Hop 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 hop. O kadar yeter, bir tane daha gerekiyor. Tabii siz bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz ama. Şöyle. Ah, bir dakika arkadaşlar. Of. Tamam. Heh. Şimdi arkadaşlar çekeceksiniz şöyle. İlerletin. İstediğiniz kadar ilerletebilirsiniz. Ben çok ilerletmeyeyim. Böyle dip dip olsun. Göstereyim. Şimdi bozuldu. Bir dakika, şu an düzgün. Arkadaşlar şu an bozgun, bakın aynı şekilde benziyor ya, çok yakın birbirlerine. Yukarı çıkamıyorsun. Bir tuşla hom hemen hazinemize sandık yok. Allah Allah, hazinemiz neymiş? Yokmuş. İşte arkadaşlar diğerine geçelim. Arkadaşlar diğeri ise şu. Arkadaşlar şimdi bunun iki mantığı var. Bir tanesi şu. Mesela aranan bir tane eşyamızı alalım. Nerede bu? Bir tanesi yok etmek için iyi bir şey. Bir dakika şunu deneyeceğim yok oluyor mu diye. Mesela yatağımızı uyumak için koyduk. Sabah oldu. Mesela uyuyalım. Uyuyoruz şu an mesela arkadaşlar. Uyandık. Şimdi uyandıktan sonra bu yatağımızı kaldıralım diyorsunuz. Hop. Yatağınız kalktı. Sonra çalışma masasını deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Hiç denemedim de arkadaşlar.
Ha, olmadı. Böyle her şeyde olmuyor. Bazı eşyalar oluyor ama ben yatak çoğu yatakta oluyor. Mesela bir şey de yapabiliriz. Arkadaşlar ay, sessiz olun ya. Öyle. Mesela özel bir sandığınız var. Hop yukarı kaldır. Kimse alamaz. Aa, ayrıldı. Hop indir. Ayrı bir nasıl? Her şey birleşikler arkadaşlar, görüyorsunuz. Hop ayırıyor. Arkadaşlar iki tane gösterdim. Şimdi ise üçüncüsünü. Bu ise size özel bir şey. Size özel bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar devam edelim. Şimdi bunu ben kendime özel yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Tablet gibi yapayım. Hop. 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 Şöyle tamam. Şöyle birleştirelim şuraya. Beyaz bir renk alayım. Ne yapacağımı anlamışsındır. Altta bir işimiz yok. Şöyle kullansak. Ay. Şöyle. <clears throat> Arkadaşlar. Bakın. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz kısa olacak çünkü biliyorsunuz canlı yayın olacak için ben hafızamı bol tutmak istiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye ve arkadaşlar Oyun Oyun kanalında çok video geliyor. Mucize Kedi kanalında canlı yayın yapmayı düşünüyorum ama ondan önce video yollamayı düşünüyorum. Arkadaşlar ne zaman olur bilmiyorum. Bu arkadaşlar yani arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.